Bismillahirrahmanirrahim. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kim hoşuna giden bir şey görür de maşallah la kuvvete illa billah derse ona hiçbir şey zarar vermez buyuruyor. Başka bir hadisinde de nazardan Allah'a sığının çünkü nazar yani göz değmesi haktır buyuruyor. Nazar bir şeye derinlemesine bakmaktır ve baktığın şeyde kötü bir tesirin meydana gelmesidir. İnsan beğendiği bir şeye maşallah derse Allah'ım sen bunu ne güzel yaratmışsın, buna ne güzel şekil, ne güzel suret vermişsin demektir. Allahu Teala o şeye bereketini koyar ve onu muhafaza eder. Çünkü o işin failinin Allah olduğunu bilir. Ama hoşuna giden bir şeyi, mesela güzel bir ağaç gördü. Ne güzel bir ağaç, ne kadar verimli, ne kadar meyvesi çok. Eğer o güzelliği, verimliliği, bolluğu Allah'tan değil, o ağacın kendisinden bilmesidir. Ve Allahu Teala onun o bozuk inancını, bozuk itikadını düzeltmek için korumasını ve bereketini o şeyden alır. O yüzden hoşumuza giden bir şeye baktığımız zaman maşallah dersek Allahu Teala o şeyi muhafaza altına alır.